Selin Ciğerci'nin ikinci kez evlilik teklifi aldığı eski eşi Gökhan Çıra'yı askerlik yaptığı birlikten 4 araçtan oluşan konvoyla kışlanın içinden aldığı görüntüler tepki çekince harekete geçildi. Tepki çeken görüntülerin ardından uzunca bir açıklama yapan Gökhan Çıra iddiaları yalanladı. Gökhan Çıra açıklamasında kışlada her vatan evladı eşittir düsturuyla üstlerimin talimatları dışına çıkmadım. Hakkımda söylenenlerin aksine süreç başladıktan sonra nükseden hastalığım nedeniyle hastaneye sevk edildim ancak bu da sanıldığı kadar kolay olmadı. Hatta hasta halimle eğitim alanına götürülüp orada bekletildiğim dahi oldu. Yemin töreni çok doğaldır ki herkes gibi benim de ailem geldi. Bazı özel statüdeki devrelerim gibi özel araçlarla değil benimle aynı durumdaki vatan evladı kardeşlerimle birlikte elimde bavulumla yürüyerek geldiğim tören alanına ailemde sivil araç giriş kapısından iki araçla giriş yaptı dedi. Gündeme bomba gibi düşen görüntüler sosyal medyada tepki çekince konuyla ilgili harekete geçildi. Güvenlik kaynakları konu hakkında yaptığı açıklamada, tezkeresini alan bir askerin Mamak'ta görev yaptığı kışladan araç konvoyuyla çıktığına ilişkin sosyal medyada yer alan görüntüler üzerine derhal inceleme başlatılmıştır. Her vatan evladının çok değerli ve eşit olduğu Türk Silahlı Kuvvetleri'nde bu tür bir davranışın kabul edilmesi asla mümkün değildir. Kuralların ve disiplinin bozulmasına asla müsaade edilmeyen Türk Silahlı Kuvvetleri de buna aykırı davranışta bulunanlarla ilgili derhal gereği yapılacaktır ifadelerini kullandı.